Evet, evimizin salonundayız şu anda. Salon yorumuna geçmeden önce lütfen hediyemi bir aç.
Gerçekten çok güzel, çok sade ve şık.
Evet.
Şöyle kızlar.
Şöyle gösterelim.
Çok hoş, çok tatlı.
Çok
Çok güzel. Güle güle kullan.
Çok sade, sade artık
Şık bu şekilde. Değil mi?
Çok güzel ev.
tekrar moda oldu.
Tam takımını getiriyorum biliyorsunuz.
Evet. Güzel.
Beğenmenize sevindim.
Çok sevindim.
Her şeyle de olur. Bir şey söyleyeyim mi? Evinin tarzı içinde bence çok şık.
Evet.
Uyumlu oldu.
Uyumlu yani, evet.
Yani senin tarzına uygun bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Evet evet denk gelmiş. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Kullanacağım.
Rica ederim hayatım. Hediyemizi kaldıralım ve salon yorumuna geçelim.
Nezahat Gelin'in bir yandan spor olmaya çalışırken detaylarla klasikleşen salonuna hoş geldiniz. Ahşap ayaklı, krem rengi kanepeleri ve pembe berjeri gayet spor ve şık. Ama salon takımının bir parçası olan televizyon ünitesindeki gold detaylar ahşabın yarattığı sıcaklığın bir parça önüne geçmiş sanki. Yine gayet sade bir yemek odası takımı tercih eden gelinimiz perdeleriyle bütün salonunun havasını değiştirmeye ant içmiş belli ki. Baksanıza tüller desenli, fonlar deseniz onlar da fazlasıyla hareketli. Büfesini de gold aksesuarlarla süsleyen Nezahat Gelin, bakalım bu hem spor hem klasik salonla gelinlerden kaç puan alacak?
Evet Rabia'cığım, senden başlayalım.
Salona girdiğimde ilk şu köşe benim dikkatimi çekti. Orada mermer zigonlar var. Mermer bu salona biraz ne alaka gibi olmuş. Altında da mumluklar görüyorum. Onlar da orada biraz ne alaka. Zaten salon modern yapmaya çalışmış ama perdeler birbirine girmiş, biraz demode kalmış. Bir, bir tık yaşlı evi gibi. Yani perdelerin şuradan baktığımda biraz yaşlı evi gibi duruyor.
Perdelerim e, evet yani bir, bir tık eski dedi ama o kadar da eski değil. Yani beş yıl önce bunlar vardı. Böyle kendinden dikilmiş şekilde biz e, perdeciye söyledik. Böyle diktiler. Hani böyle bağlamak yerine.
En azından orta tüllerin düz olsaydı belki daha kabul edilebilirdi ama fonların da işte biraz eski duruyor. Aslında koltukların güzel, koltuklarına hiç hani laf edemeyeceğim, model olarak güzeller. Halılarını, perdelerini, avizeni falan değiştirirsen eğer daha böyle modern bir ev yakalayabilirsin bence. Bunlar seni halı, perde ve avize düşürüyor.
Hmm.
Bir de aksesuarlar, yani aksesuarlara yani
Rabia'nın da dediği gibi Nezahat'ın salonu ortalama elli yaş civarında bir salondu. Ee, onun yaşına hiç hitap ettiğini düşünmüyorum.
Benim salonumun yaşı elli değil, benim salonumun yaşı yirmi sekiz. E, kendinin salonunu da göreceğiz. Benim gibi yirmi sekiz olduğu için cıvıl cıvıl, pembe, renkli. Yani elli yaşındaki bir bayanın nerede pembe kullandığı görülmüş.
Bence Rabia yaşlı salon derken biraz abarttı. En fazla otuz otuz beş yaşlarında bir bayana ya da evli bir çifte ait olabilirdi. Bu şekilde yorum yapabilirdi.
Peki hanımlar, siz de aynı fikirde misiniz?
çok değinmedim.
Koltuk konusuna, koltuklar gerçekten çok
Kanepeler.
Hı hı.
Kanepeler. Evet, gerçekten çok güzel ve evrilebilir. Bütün bir halı değiştirip gerçekten mobilyalarda da e, mesela mobilya değiştirme değil de o sarı varak yerlerini beyaza boyayabilir.
Nerede sarı varak yeri var?
T V ünitesinde var, bir de konsolda.
Ha evet.
Evet.
Tamam.
O detaylar eğer ki beyaz olursa ve e, halı değişirse e, çok farklı bir ambiyans burada
Hı.
Perdeye gerek yok mu?
olabilir. Per, perde zaten hani başta gerçekten hani kötü görünüyor.
Çok kötü. E, özellikle tül. Yani böyle milattan önce kalmış gibi bir desen. Ya ben anneannemin, babaannemin kullandığı tüller derim artık.
O derece.
Evet. Yani beş seneye güvenip de her şeyin beş sene beş sene demesin.
Yani beş sene önce düz tül de vardı. Hepsi böyle desenli miydi?
Ben de dört senelik evliyim.
İşte fonu hani şeyi fonu sade seçtim.
Tülü hareketli seçmek.
Tülü hareketli seçelim dedik. Öyle bir şey yapalım dedik ama
Hani senin kendi tercihin mi bu yoksa hani yönlendirildin mi?
ya evet. Ya biraz da küçük evlendiğimiz için hani yani kayınvalide, anne de onlar da şey yaptı.
Ama şimdi değiştirebilirsin yani beş sene geçmiş.
Onların da zevki var. Peki çok samimi bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Bu evde, bu salonda en beğendiğin parça ya da en sevmediğin, şunu değiştirmek.
Perdeler en <laughs> sevmiyorum.
Gerçekten. Yani sen nasıl bir perde takardın buraya?
Gerçekten perdeleri sevmiyorum. Düz yani çünkü hareketli gerçekten. Fon.
Klasik böyle bir, hani bir ağırlaştırmış değil mi? Evi biraz olgunlaştırmış gibi sanki.
Evet evet. Evet zaten katıldım yani kat-, hep katılmak isterdim. Hep perdeme dedim ki hani güzel değil. Perdeyi değiştikten sonra hadi katıl matıl.
Ha.
Ama hep de hemen olsun istedim.
Hemen olsun istedin.
Ben zevksiz görüyorum kendisini. Hiç yakıştıramadım.
Bu avizeyi burası için mi almıştın bu
Yani
Evet.
arada?
aşkım bir dur ben bir konuşayım.
Krem ya, renkler uysun diye.
Ee, gold her yer, gözlerim artık acıdı. Gold, gold, gold. T V üniten, T V üniten, T V üniten, konsolun gold.
Sen gold görmemişsin canım. Sen gerçekten gold görmemişsin.
Yani aynanın, aynanın üzerinde de goldlar var ve biz geliyoruz, etiketini bırakmışsın orada.
Takım çünkü onlar.
Hiç hoş bir görüntü değil. O etiketi orada görmek zorunda değiliz. beş yıllık evlisin. O etiket beş senedir orada mı duruyor arkadaş?
Orada duruyormuş. Bana zararı yok. Biraz da dursun yani.
Gerçekten mi?
Bir beş yıl daha
Nerede?
Aslı Hanım bakar mısınız?
durabilir.
Onların bana yorum yaptığı gibi söylüyorum. Benim tarzıma hiç uymuyor. Asla perdeler, mobilyalar benim tarzım değil. Her yer çok karışık, goldlar falan. Hiç beğenmedim. Bir de bir şey diyeceğim. Vücut anatomisi mi çalışıyorsun? Orada da bir tane vücut anatomisi için bir aksesuar gördüm. Evinle ne alakası var mesela o objenin?
Yani renk ahşap.
Ee,
Şimdi ne, ne, ne demiş? İnsan anatomisi. Onda mı kullanılıyor?
anatomisi. Evet, biz resim çizerken bu, bunu görüp de çiziyorduk yani bakarak.
Şu anda ne yapıyor? Oturuyor.
Biz ona çizim yaparken kullanıyorduk o objeyi. Yani evi çok spor, böyle ahşaplarla dolu, böyle bohem bir salon olsaydı tamam evet tarz güzel olabilir. Dekor olarak da ı-ı, kabul etmiyorum.
Zaten ahşap var canım. Yani bak masanın ayakları bunlar ahşap.
Senin evin, senin evin spor bir ev değil. Senin evin karma karışık, anlayamadığım bir tarz.
Avantgard da Değil.
Değil işte, sorun orada.
Ya spor aslında, spor yani.
Sporlaştırılabilir aslında.
Benim için spor
Ben de yorum yapmak
Sen burada
salonu değil.
istiyorum.
halay çek canım. En güzeli.
Benim bitmedi aşkım, bir bekle, müsaade et bana.
Halay çeksin bu da burada. He.
Kocaman herkesin evinde kopyala yapıştır bir saat var. Senin evinde de var. Ve saatin üstünü hiç temizlememişsin. Hepsi parmak izi, el izi. Ya biz geliyoruz, biraz özenmeni beklerdim açıkçası. Tövbe yarabbim.
Ne oldu size?
Kızlar uyudunuz mu ya? <laughs> Uyanın
Yani
Ee,
uyanın.
Aslanım ne yapıyor bunlar?
Geldik geldik.
ee, ee.
gerçekten uyuyacağız.
Uyusana yavrum uyusana. Yani nedir?
Yani yani uyuyacağız gerçekten, bir fırsat vermiyor ki biz de konuşalım.
E konuşmuyorsun, ağzını bıçak açmıyor.
Konuşacağım canım, bir dur.
Ben konuşunca da şov yapıyorsun yani.
Bir dur.
Ben de konuşuyorum.
Bir dur. Bir dur, ondan sonra biz de bir anlatalım, ondan sonra biz de bir yorumumuzu
E hadi. İki
Cevap vereyim
yapalım.
cümle kullan,
ben de.
Sakin ol, sakin ol.
sus, tamam. Tamam, iki cümle kur.
Tuğçe'cim devam etsin.
Yani artık bitsin.
Sen tekrar gerekirse sözü alırsın. Evet canım.
Şimdi şöyle, ben evde pek uyum bulamadım açıkçası. Renkler farklı ve çok dekor var. Yani ben içeri girer girmez gözlerim aşırı derecede yoruldu. Ya bir karmaşa yaşadım. Uydurmaya çalışmışsın ama ne yazık ki olmamış. Aynı zamanda şurada izler görüyorum. Onlar nedir acaba?
Ee, onlar çocukların doğum günü için balonlar asmıştık. Çıkartınca onlar da
E biz onları
Ama
kalktı.
görmek zorunda değiliz ama orada çok çirkin bir
Bakmazsan
keşke
görüntü.
görmezsin canım.
Nasıl bakmayacağım?
bölme canım. Ben konuşuyorum, bölme canım.
O zaman söyle. Söyle o zaman.
Bölme, sırayla bekle sıranı. Ee, aynı zamanda küçük bir boya alıp aynı duvarın renginde hemen üstünden geçebilirdiniz aslında.
Ya düşündük ama duvar rengini gerçekten bul- yani bulamadık aynısını. Çünkü eskiden boyattığımız için aynı rengi gerçekten bulamadık.
O zaman katılmasaydın programa.
Ya ben bir onun için niye katılmayayım ki?
Özeneceksin yani. Özeneceksin ama biz geliyoruz evine ve çekim oluyor.
Ya
Ama onun için yeterli ve düzgün bir ev olduğunu
Bakmak zorundasın.
yani ben sana söyleyeyim, İstanbul'da sen bu kadar büyük ev biraz yani zor bulunabilir.
düşündüğü için katıldı programa.
Bir de kendi evin ya, insan daha çok özenmesi lazım kendi evine. Ben öyle düşünüyorum.
Ya dediğim gibi çocuklarımın ben biraz büyümesini bekliyorum. Yoksa perdelerimi zaten sevmiyorum. Gerçekten
Hmm.
Peki bir evine bir misafir geldiğinde hiç utanmıyor musun onların öyle gözükmesine?
sevmiyorum ama hepsini komple değiştireceğim. Hayır, misafirim onlara bakmaya geliyorsa gelmesin.
Utanmıyor musun mu?
Hiç utanmıyorum.
Evet.
Onlara güler yüzüme
Yani senin evini de gördük
Aslanım.
geliyorlar onlar.
Tuğçe'cim, senin evini de gördük. Bence sen utanmalıydın.
Senin evinde göreceğiz aşkım,
Nedir utanmak,
Görelim, Cuma günü iple çekiyorum.
aşkım yarabbim.
utanmamak ya? Utanılacak.
Yani ne var, ayıp bir şey mi yapmışım ben? Çocuklarımın doğum gününü kutlamışım.
Estağfurullah, hayır canım.
E kutlayabilirsin canım, ona bir şey söylemiyorum. Hani evinde birazcık hasarlı gözüküyor ya, hoş bir görüntü değil, onu söylemeye çalışıyorum.
Olsun, güzel hasarlar bunlar.
Tuğçe'nin söylediği bu yoruma katılmıyorum. Bence çok saygısızca bir yorum oldu. E, çünkü çocuğuyla ilgili olan bir durum. Çocuklu evlerde benim de çocuğum var. Çünkü böyle şeyler başa gelebiliyor ne yazık ki.
Yani bence bu utanılacak bir şey değil. Evet, özensizdi, boyayabilirdi. Ya da başka bir şeyle orayı kapatabilirdi. Görmememizi sağlayabilirdi. Ama bu utanılacak bir şey değil tabii ki.
Yani insan utanır, duvarının boyaları sökülmüş. Ben asla misafirlerimi o şekilde karşılamazdım.
Ben utanılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence sen utanmak kelimesinin karşılığını bilmiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Halının fiyatı nedir?
Halımın fiyatı dokuz yüz T L'ydi.
Hı hı.
Evet.
Kanepeler.
Kanepelerde e, sekiz bin T L.
Ben fonlarla perdeleri çok merak ettim.
Çok konuştuk çünkü.
Aslanım kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ne kadar acaba? Ben onları çok merak ettim.
Onlar da bin olması lazım.
Evet.
Avizeyi soracaktım. Avizeyi burası için mi aldın yoksa?
Evet, burası için rengi için aslında uydurmuştum.
Boyu çok uzun
Ben ayağa
Ya
sanki.
kalkabilir miyim?
bu hiç salon avizesi
Tabii
Evet.
değil ya.
çarpmazsın, merak etme.
Yani şimdi ben biraz kısayım tabii ki de ama
Biraz daha yukarıda olabilirdi.
Ayağındaki topuklu.
ben kısayım tabii ki de diyorum. Zaten elim uzanıyor, merak etme.
Tamam.
Eşin uzun boylu mu?
Benim kadar o da.
Benim eşim mesela boyu şöyle falan. Yani buraya geçerken böyle evet bir doksan beş eşim.
Abart istersen. Ne kadar boyu? Bir elinle göstersene.
bir doksan beş.
Evet.
Çok uzun.
Bizim kapılardan geçerken kafasını eğip geçiyor.
Ama sizin kapı ekstra yani
O kadar da
Aynen kızım.
Evet, kısa.
kısa.
o iki on beş falan
Ya çok saçma olmuş buraya.
Sen kendi evine takmazsın.
Bu sanki böyle bir saniye ama lütfen,
Eşinin boyuna göre takarsın Tuğçe'cim.
Yani benim de eşim bir doksan
lütfen.
Sonuçta
olsa onu
Ya
burası
takmazdım.
aslanım ama yorum yaparken üst üste konuşmasın. Çok rahatsız oluyorum.
üst üste konuşmuyoruz ki. Sen bizim bölüyorsun cümlemizi, biz de seninkini bölebiliriz bence.
Şu an ben kalktım ayağa konuşuyorum ya.
En doğal hakkımız. Tamam olabilir.
Konuşuyorum arkadaşım.
Az önce sen benim cümlemi böldün, ben de seni bölüyorum.
Ay Allah'ım sabır ver.
Kimse kimsenin cümlesini bölmezse seviniriz. Evet, devam et.
Düşüncem şu ki böyle sarkıt avizelerin masanın üzerinde hani kafa çarpmadan insanlar rahat yürüyüp etsin diye. Ben bunu masa olarak masa üstüne bir de masanın üstünde de böyle bir tane isterdim ama yönü daha tabii ki de böyle kapıya doğru isterdim. Burada daha böyle şık hani
Ama orada elektrik yok.
Evet, elektrik yok.
kendi çektirsin oraya elektriği.
Yani gerek var mı? O kadar da abartmayın yani, öyle hani iki avize alacak kadar da büyük bir salon değil yani.
Yani
Tek büyük ortada bir
bence.
Bence büyük.
avize yeterli bence.
Bence büyük aslanım.
Yana iki tane aplik olabilirdi o çıtaların içine.
E, evet o da olabilir. Aynen.
Yani bir fikir vereceksen böyle olabilir.
Tuğçe hadi otur yerine artık. Şov yapma daha fazla. Hadi bittiyse.
Avizeyle e, takım aplik olabilir. Çıta ve yemek masasının orada olması e, güzel durabilir.
güzel.
Bunu bir düşün.
Olabilir.
Evet, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Evet, gelinlerimiz mutfağı yorumluyorlar. Buyurun.
Salon çok kötüydü. Yani çok hayal kırıklığı yaşadım. E, çok da değiştirilebilir bir salondu. E, bir şeyler yapabilirdi. Gelin evine programına katılmak istiyorsa bence bunu yapmalıydı. Salonu çok kötü.